Noel Baba veya diğer adıyla Santa Claus kimdir ve arkasındaki hikaye nedir? Bu videoda dünya çapında sevinç ve hediyelerle özdeşleşmiş bir figürü, Noel Baba'yı yani gerçek ismiyle Aziz Nikolas'ı inceleyeceğiz. Onun nasıl tarihsel bir figür haline geldiğini, efsanesinin nasıl şekillendiğini ve günümüz kültüründeki yerini keşfedeceğiz. Noel Baba'nın figürü geçmişteki önemli bir piskopos olan Aziz Nikolas'tan esinlenmiştir. Peki Aziz Nikolas kimdi ve onun hikayesi Noel Baba'yı nasıl etkiledi? Aziz Nikolas 4. yüzyılda Bizans İmparatorluğu'na bağlı Likya bölgesinde, yani bugünkü Türkiye'nin Demre ilçesinde yaşamış bir piskopostu. O zamanlar Hristiyanlık henüz yeni bir din olmasına rağmen Aziz Nikolas özellikle fakirlere, çocuklara ve denizcilere yardım etmesiyle tanınırdı. Hakkında anlatılan en ünlü hikaye, fakir bir babanın çeyiz parası olmayan kızlarına yardım için gece vakti gizlice evlerinin bacasından altın torbaları atmasıdır. Bu hikaye tanıdık geldi değil mi? Noel Baba'nın hediyeler dağıtan bir figüre dönüşmesine ilham olmuştur. Aziz Nikolas'ın ölümünden sonra onun iyilikseverliği ve cömertliği zamanla daha geniş bir şekilde anlatılmaya başlandı. Özellikle Batı kültüründe Aziz Nikolas'ın hediye verme alışkanlığı Noel zamanı yapılan bir gelenek haline aldı. 18. yüzyılda Hollandalı göçmenler Aziz Nikolas'ın kutlamalarını Amerika'ya taşıdılar. Hollandalılar bugünkü New York şehrine yerleştiklerinde Sinterklaas efsanesini, çocuklara hediye bırakma geleneğini de beraberlerinde getirmişlerdir. 19. yüzyılda ise özellikle Clement Clarke Moore'un A Visit from San Nicola, Türkçe anlamı Aziz Nikola'nın ziyareti olan şiiriyle Noel Baba bugün bildiğimiz haline dönüştü. Kırmızı kıyafetli, beyaz sakallı, neşeli bir figür. Modern zamanlarda ise Noel Baba'nın imajı Coca-Cola'nın 1930'larda yaptığı reklamlarla daha da yaygınlaşmış ve kırmızı elbiseli, neşeli Noel Baba figürü dünya çapında da tanınır hale gelmiştir. Aziz Nikolas'ın mirası sadece Noel Baba figüründe değil, aynı zamanda birçok kültürdeki yardımseverlik ve iyilik anlayışında da derin izler bırakmıştır. Noel her yıl çoğunlukla 25 Aralık tarihinde İsa'nın doğumunun kutlandığı bir Hristiyan bayramıdır. Doğuş bayramı, kutsal doğuş, milat yortusu olarak da bilinmektedir. 20. yüzyılın başlarından itibaren Noel, Hristiyan olmayanlar tarafından da kutlanan, dini motiflerden arınmış, hediye alışverişi etrafında yoğunlaşan bir bayram olarak da kutlanmaya başlanmıştır. Noel Baba farklı kültürlerde farklı isimlerle de karşımıza çıkmaktadır. Bunlardan biri Christkind. Özellikle Almanya ve Avusturya'da Noel Baba yerine çocuklara hediyeler getiren bir figürdür.
Christkind genellikle genç bir melek ya da İsa'nın doğuşunu simgeleyen bir figür olarak tasvir edilir. Geleneksel olarak Christkind beyaz kıyafetler giyer, altın bir melek ışığı taşır ve güler yüzlü bir şekilde Noel ağacının altına hediyeleri bırakır. Bir diğer figür olan Ded Moroz, Rusya ve bazı eski Sovyet ülkelerinin Noel figürüdür ve tıpkı Noel Baba gibi hediye dağıtan bir karakterdir. Ancak Ded Moroz'un Noel Baba'dan bazı farkları vardır. Ded Moroz uzun beyaz sakalı ve mavi ya da kırmızı bir paltosu ile tanınır. Genellikle karla kaplı ormanlardan gelen bir figür olarak tasvir edilir ve yanında ona yardım eden kar kızı yer alır. Sonuç olarak Noel Baba, Aziz Nikolas'tan ilham alarak gelişen bir figürdür. O zamanla popülerleşerek kültürler arası ve tüm dünya tarafından bilinen bir simge haline gelmiştir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğene tıklayabilir, Noel Baba figürüyle ilgili bilgi ve düşüncelerinizi yorum yazarak aktarabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.